İstanbul'un kaynağı var. O kaynağı akılcı bir şekilde, güvenilir bir biçimde dağıtacak sistemi yok, bir de belediye başkanı yok.
Tabii efendim.
Biz hem İstanbul'un bütçesini iyi yöneteceğiz, hem yeni kaynaklar yaratacağız, hem de İstanbul adına yanlışlar yapmayacağız.
iki bin yirmi üç yılı bütçesinde reklam parası bir nokta sekiz milyar. Bununla üç yüz altmış beş tane otobüs alabilirsiniz. Bu şunu gösteriyor. İstanbullular size her gün bir otobüs değil ama her gün bir otobüs parası kadar reklam parası ayırmışlar.
Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilinin mali müşaviri olduğu bir şirkete neredeyse İ E T T'nin bütün ihaleleri verildi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi geçtiğimiz günlerde Haliç Tersanesi'ndeki bir programla bu heykellerin tanıtımını yaptı. İddiaya göre yedi milyon lira ödendi.
İsrafı yapıldı diyen İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetiminin araç kiralama maliyeti iki katına çıktı.
İspark niye zarar etsin?
iki bin yirmi bir Sayıştay raporu. İspark yirmi bir milyon yedi yüz yirmi dört bin lira zararda.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni borç sarmalının içerisine sokanlardan artık hiç kimseye fayda olmadığını da özellikle belirtmek istiyorum.
Uluslararası piyasalardan İstanbul'umuza beş yüz seksen milyon dolarlık kaynak sağladık. Altını çizelim.
Şu anda borç yüz üç milyar. Sayın Başkanı gönderdiğimizde yüz kırk beş milyar borçla göndereceğiz.
Neler yapabileceğimizi biliyoruz. Çalışmak istiyorum. İstanbul için üretmek istiyorum. Şaka değil. Yarın bir temel atmama törenim var gerçekten. Durdurduk. Çok projeyi böyle durdurduk aslında.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ödeme yapmadığı bir metro inşaatı daha durduruldu.
İstanbul Sancaktepe'de eski başkan merhum Kadir Topbaş döneminde temeli atılan metro hattının inşaatını Başkan Ekrem İmamoğlu kamyon kamyon kumla dolduruverdi efendim.
Geri doldurulacak.